şahsım yok be. Salam balı kim balı? Çukra işte de, çukuş. Ee, evet, dilimde danış. Çukuş Ana öz dilimde de. danışıyorum da. Azerbaycan dilde danış. Ha, Azerbaycan dilde danışayım. Danışayım da, ne diyeyim size? Oturmayı Otur daha gelmişsen de. Malım ne var ne yok? Benim geçen de ben salonların bir ballara çaktırdım. Dire çek. Ne? E, az sanmış bile çek. Çekin. Çek, çek ha. Ha burada? <laughs> Ana, bana bak tutmaz da. He bu imtihandır, ne tutulur. Gezelim. Ara hala ben bile imtihan vermemiş kumar. Ada ne indi sen? Sen ne yıkıştın onu? Sen, yere ki! Ah bakın bir o ah bakın! Yetti ah. idi bu! Yıkıştın onu! Bile çek merifeti cevap ver suallara! Ne de o her dekili <laughs> gözüme onu ye? Ada bu dili sen ne adi? Ada bu! Ada bu lavangi di, lavangi! Bunu sana lankarından! Gönderirler, bir levengi gönderirler, bir de salamlar. Vereyim Ver. Salam! E, gitmesene, bunu ver. Bunu vereyim. Ora. Başka bir Ha, yok. Haa, şimdi hiç de bilmiyorsan da, bu levengiye göre sana bile... Ara mal bunu giymese bilirsem ne yapayım? Ne yapayım? Bu senin kültürünün malı değil, bu hayat yuvasıydı. Hayat yuvasıydı. Ara onun tadı bilirsem ne yapayım? Onun içinde lavangi var. Bilmiyorum. Ha, bildi de bildi. Oy, Kozlara da atlan parvat. Ana bu nadi adam. Ha, bes de o ev ayıp danışman. Üç yazıram sana. Yine bir iki bir tane salacağım. Ne ha? Yeri. Üç? Ha yeri. Halim bana bak. Şimdi on ikinin yorsudur. Yarım saat ardından ne sorusuysan soruş. Yarım saatten sonra ben hiç özüme de cevap değilim. Ha! Ben buradan zor dalmamış kesmeyeceğim. Gedersen. Dedim üç. Bas bayrağı. Ne uçarak? Kim düş? Anam beni koydun uçmaya. Sen öl bunlar hamısı uçmağa fırladır da. Abala üç demire mi? Üç değilim. Üç demesin üç Bas bayrağı. Gedim. Yeri. Bana bak limon gelsem ki biraz şey eliyorsun. <laughs> Dördü bir mamattan gelsem şey yazıyorsun. Bakarız. Sonra bakarız. Yeri. Kotur düşe gelsin böyle bir. Kıpazı var, tınış. He, <laughs> sıfat var tın işe. Adam malım sen de bilirsen, lan adamdırsa. Arba telefondandı. Bana bak malım senin orvadın bu kinavazın kızı doğru da ya. Hele yok, e, bak bayrak kinavaz gidemez. Gedeyim. Geri. Geçtim de. Ara e, sen ne dayus malım sana ha. Öf. E, Demeli bura bak. Yemeği de pişirsen.